Didem Soydan uzun süredir özel hayatıyla gündeme gelmiyordu. Sessizliğini ise Londra'dan gelen dedikodularla bozdu. Magazin kulisleri güzel modelin ünlü bir iş insanıyla aşk yaşadığını konuşuyor. Hürriyet'ten İsmail Bayrak'ın iddiasına göre Soydan kalbini yeniden açtı ve yaklaşık bir aydır Emir Hacısüleymanoğlu ile birlikte. İkili, ilişkilerini gözlerden uzak tutmak için İstanbul yerine Londra'da buluşmayı tercih etti. Ama paparaziler yine iş başında ve bu kez kaçamadılar. Soydan son yıllarda sadece kariyeri ve toplumsal konulara duyarlı duruşuyla adından söz ettiriyordu. Özellikle Saraçhane'deki katılımı ve açık sözlü çıkışları geniş bir kesimin takdirini kazandı. O, fikirlerini yüksek sesle dile getirmekten çekinmeyen güçlü bir figür olarak öne çıkıyor. Magazin sayfalarında aşk haberleriyle anılmaması, onun yalnız olduğu anlamına gelmiyor elbette. Daha önce geniş bir flört skalasına sahip olduğunu kendisi de söylemişti. Ancak son ciddi ilişkisi olarak bilinen isim, yıllar önceki fotoğrafçı Erdi Erdoğan'dı. Şimdi ise yepyeni bir isim gündemde. İddialara göre Soydan, Hacısüleymanoğlu ile dolu dizgin bir aşka yelken açtı. Her ne kadar taraflardan henüz resmi bir açıklama gelmese de kulisler oldukça hareketli. Didem Soydan gerçekten aşk orucunu bozdu mu? Bu ilişki nereye varır bilinmez ama magazin alemi yeniden heyecanlı günlerine dönmüş gibi görünüyor. Haberin yayına hazırlandığı sırada Didem Soydan'dan jet yalanlama geldi. Her zamanki zarif üslubuyla yaptığı açıklamada uzun zamandır yalnız olduğunu ve hala öyle kaldığını belirtti. Emir Hacısüleymanoğlu ile ilişki yaşadığı yönündeki iddiaları ise net bir dille yalanladı. Haber değerim olduğunu anlıyorum ama dostlarımla beni sevgili gibi yazmayın diyerek magazin sayfalarına malzeme olan iddiaları bir çırpıda çürüttü.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.